Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel görüşlerdir. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar günaydın, hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Önce geçen haftayı hatırlayalım arkadaşlar. Twitter mesajımda geçen hafta e, bu on beş günlük süreç içerisindeki gelişmeleri önemsediğimi, yani bu ay sonuna kadar olan süreci önemsediğimi belirtmiştim. Neden? Çünkü dünyalar artık ekonomileri bir kenara koyup kendi dış politika tarafındaki ve jeopolitik riskler tarafındaki gelişmelere odaklanacağını belirtmiştim. Yine aynı öngörüm devam ediyor ve geçen hafta özellikle A B D Çin, A B D Avrupa Birliği ülkeler arasındaki ticaret kaygıları tekrar fiyatlanmaya başladı. Ve Çin-Hindistan arasındaki jeopolitik risklerin de biraz daha arttığını gözlemliyoruz. Tabii ki Güneydoğu ve özür dilerim, Güney Kore ve Kuzey Kore arasındaki yaşanan gerilim de fiyatlamaların içine dahildi. Yani geçen hafta başlayan bu jeopolitik riskler gerilimi ya da ticaret savaşları kaygısı bu hafta tekrar devam edebilir. Yani önümüzdeki iki ay boyunca tekrar ekonomilere odaklanmayan, dış politikalara odaklanan bir dünya ekonomisi ve dünya ekonomik sisteminden bağımsız gelişmeleri fiyatlayacağımızı tahmin ediyorum. Ve geçen hafta tekrar, videomda tekrar izlersiniz. Altının gram fiyatını üç yüz yetmiş sekiz ve üç yüz seksen sekiz lira aralığını takip edeceğimi, altının ons fiyatında içi yükselişlerin devam edebilmesi için bin altı yüz altmış sekiz dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor ki bin yedi yüz seksen ve bin sekiz yüz dolar seviyelerin tekrar gündeme gelebilmesi gerektiğini ifade etmiştim. Cuma günü altın ons fiyatı bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. Altının gram fiyatı ise üç yüz doksan lira seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. Yani yükselişlerini tekrar sürdürebilmesi için arkadaşlar bugünkü kapanışların ya da bu haftaki kapanışların tekrar kalıcı olabilmesi için altının gram fiyatını üç yüz seksen sekiz, altının ons fiyatını bin yedi yüz altmış sekiz dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani e, tam sınırda kapanışlar gerçekleştirdiğimizi gözlemliyorum. Özellikle bu sınır ve e, tam direnç seviyelerine yakın bir yerde kapanış gerçekleştirmesi e, tekrar yükselişlerin başlayacağını ifade ediyor. Yani bugünkü ya da bu haftaki kapanışlar kalıcı olabilirse yükselişler devam edebilir. Ancak yükselişlerin tekrar teknik anlamda sürebilmesi için de bu haftaki kapanışların ciddi anlamda e, fiyatlanması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ancak e, bugünkü açılış rakamlarına baktığımız zaman tekrar sınır seviyesine bir açılış yaptığını da gözlemliyorum.
Altının gram fiyatı üç yüz doksan bir, yani üç yüz doksan nokta seksen lira, üç yüz doksan bir lira seviyesine yakın bir yerde açılış yaparken altının ons fiyatı bin yedi yüz yetmiş iki dolar seviyesinden açılış yaptı. Haftanın ilk işlem gününde bu açılış rakamları tekrar e, direnç seviyelerinin bir tık üstünde olsa da yine yükselişlerin devam edebilmesi için gecelik kapanışlar yapması gerektiğini ifade etmek isterim. Dolar kuru altı seksen beş lira seviyesinde e, sabitlenmişti. Yani bu ne aşağı ne de yukarı yönlü trendler devam ediyor ama şu anda baktığımız kadarıyla dolar kurundaki e, bu sıkışmışlık artık kendini hangi yöne e, çevirecek, buraları takip etmeye devam ediyoruz. Tabii gözlerimiz dolar endeksinde arkadaşlar. Dolar endeksinde doksan yedi bandının yukarısına çıkamayan, A B D on yıllık tahvil faizlerinde yüzde yedi civarında e, sıkışan bir dolar varlıkları var karşımızda. Doların da agresif yüksel-, yükselmiyor oluşu da iç piyasalarda dolar T L kurunun yatay bir seyirde günü tamamlaması neden oluyor. Şu anda altı seksen beş yirmi lira seviyesinden açılış yaptığını gözlemliyoruz. E, dolar kurunda ben e, çok agresif aman aman bir yükseliş beklediğimi ifade etmiyorum. Geçen haftaki videomda hatırlarsınız, dolar kurunun yükselişlerini devam ettirebilmesi için altı seksen sekiz lira seviyesini yukarı yönlü kırması gerekiyor ki altı doksan ve altı doksan beş bandına yerleşsin. Geçen hafta bunu yorumlamıştım. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Yani dolar kurundaki yükseliş trendinin devam edebilmesi için de altı seksen sekiz lira seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor. Şu anda yatay, sakin bir açılış yaptığımızı gözlemliyoruz. Gümüşün ons fiyatı on yedi nokta seksen dokuz dolar seviyesinden haftanın ilk işlem gününe başladı arkadaşlar. Altının ons fiyatında yine beklemiş olduğum on altı dolar ve on sekiz dolar aralığı geçerliliğini koruyor. Burada da yatay bir seyrin halen korunduğunu, çok aman aman bir düşüşler ya da yükselişler yaşanmadığını da gözlemliyoruz. Çünkü emtia fiyatlarında başlayan bu yükseliş ya da düşüş trendi tamamen altınla beraber başlayacağı için bu taraftaki gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Ancak benim aşağı yönlü trendlerde on altı dolar seviyesi test edilmeden yeni bir pozisyon almayacağımı belirtmek isterim. Gümüşün gram fiyatı ise üç doksan beş lira seviyesinden yeni haftaya başladı. Gümüşün gram fiyatında ise üç elli dört lira bant aralığını takip etmeye devam ediyorum. Zaman zaman gün içerisinde yüzde üç, yüzde dört civarında sert satışlar görüyoruz ama akşam saatlerinde hızlıca toparlandığını gözlemliyoruz. Her ne kadar ekran fiyatında üç doksanlı rakamlar görülse de serbest piyasalarda, yani kapalı çarşı piyasasında fiziki aldığınız zaman altı on beş altı özür dilerim, dört on dört yirmi lira bant aralığında satın aldığınızı da bileceksiniz. Yani bu ekranda görmüş, görmüş olduğunuz fiyatlamalar tamamen bankadaki işlem yapacağınız fiyatlar olduğunu anımsatmak isterim. <clears throat> Altının gram fiyatında ise görmüş olduğunuz bu rakamlar, yani üç yüz doksan üç yüz doksan bir lira ekran fiyatları sadece bankalarda geçerli. Ee, içine vergi dahil olduğu zaman aynı serbest piyasadaki fiyatlaması, yani üç yüz doksan beş üç yüz doksan altı liraya tekabül ettiğini e, bilmeniz gerekiyor. Bu hafta e, geçen hafta biliyorsunuz virüs salgını ile alakalı ikinci dalga beklentisi vardı. Bu fiyatlamalar piyasaları tedirgin etmişti ve e, bu ikinci dalga beklentisi de piyasalarda e, olumsuz yönde fiyatlanmıştı. Özellikle yurt dışında gelişmiş ülke borsalarda hisselerinde yaşanan sert satışlarla birlikte bu ikinci dalga beklentisi yavaş yavaş satın almaya başlandı arkadaşlar. Bu dünya genelinde salgının on milyon seksen altı bin kişide e, aktif olarak test edildiği açıklandı. Bu on milyon seksen altı bin kişi civarındaki rakamların yaklaşık e, beş bin civarında yeni bir vaka tekrar eklenebilir düşüncesi de var. Biz e, Florida, Texas eyaletlerinde tekrar vaka sayılarının arttığını, o yüzden A B D hisse senetlerinde sert satışlar da geçen hafta gördüğümüzü anımsatmak isterim. Florida ve Texas beraberinde Çin, Wuhan kentinde vaka sayılarının artması piyasaları endişelendirdi ve kısıtlamalar tekrar gündeme geldi. Kısıtlamalar gündeme gelince de piyasalardaki dalgalanma da kaçınılmaz oldu. Bu hafta tekrar hem Amerika tarafından, hem Avrupa tarafından, hem Çin tarafından yeni vaka sayılarıyla alakalı gelebilecek rakamları yakından takip etmeye devam ediyoruz. Buradaki açıklanan vakalar yeni artışla piyasalardaki etkisini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yarın F E D Başkanı Powell'ın açıklaması var. Temsilciler Meclisi'nde bir açıklaması var. Powell'ın açıklamaları da dolar endeksi ve emtia fiyatları üzerinde etkili olacağını düşünüyorum. Yani yarın F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarını yakından takip etmeye gayret gösterelim. Çünkü Powell'ın açıklamaları ister istemez A B D ekonomileri olumlu yönde destekleyen, işte düşük faiz politikalarını sürdürecek ya da tüm enstrümanları kullanacağız tarzındaki açıklamaları ister istemez dolar varlıkları ve dolar üzerindeki olumlu etkisini sürdürecektir. Bu da altın fiyatlarına hangi yönde yansıyacak? Bu tarafı takip etmekte fayda var arkadaşlar. Çarşamba günü form toplantı tutanakları yayımlanacak. Buraları da takip etmeye devam edeceğiz. Tabii ki altın üzerinde etkisi mutlaka olacaktır. Cuma günü ise E, bağımsızlık günü nedeniyle A B D piyasaları kapalı olacak. Yani pazartesi, perşembe dört gün e, hareketli olabilir ama cuma günü yatay bir seyirde, sakin bir seyirde yurt dışı piyasalar haftayı ya da dünya piyasaları haftayı tamamlayabilir. Çünkü A B D piyasalarının kapalı olması işlem hacmini düşük tutar ve bant aralığını biraz daha daraltır. Bu hafta altının ons fiyatında arkadaşlar bin yedi yüz elli bin yedi yüz seksen dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim. Aşağıda biliyorsunuz Cuma günü altının ons fiyatı bin yedi yüz kırk yedi bin yedi yüz yetmiş dolar aralığında işlemler gerçekleştirmişti. Yani direnç seviyesini yukarı yönlü kırdı. Yani bin yedi yüz kırk yedi dolar seviyesini yukarı yönlü kırdı. bin yedi yüz altmış sekiz dolar seviyesini de yukarı yönlü kırdığı şu anda görülüyor. Ama kalıcı mı? O tarafı merak ediyoruz. Eğer tekrar bin yedi yüz altmış sekiz dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamazsa tekrar bin yedi yüz kırk yedi dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Ama bant aralığım bu hafta bin yedi yüz elli bin yedi yüz seksen dolar aralığı. Altının gram fiyatı ise geçen hafta üç yüz yetmiş sekiz üç yüz seksen sekiz lira bant aralığına takip edeceğimi ifade etmiştim. Bu haftaki bant aralığımda üç yüz seksen beş üç yüz doksan beş lira aralığı. Neden üç yüz seksen sekiz lira seviyesinin üzerindeki atakları yukarı yönlü revize ediyorum? Çünkü eğer kapanışlar gerçekleştirirse üç yüz doksan beş lira seviyesi gündemde olabilir. Ama kabaca üç yüz seksen beş üç yüz doksan beş lira aralığını bu hafta takip edeceğim. Ee, bu Temmuz ayının ilk haftası, yani önümüzdeki haftadan itibaren biraz daha dalgalı seyir olabilir. Bu dalgalı seyir işte düşüşler başladı, yükselişler başladı anlamını ifade etmiyor benim için. Yani mutlaka kar satışları gelecektir, mutlaka tepki yükselişleri gelecektir. Ama önemli olan kalıcı olacak mı? O yüzden Temmuz ayının ilk haftasındaki bu dalgalı seyir özellikle ikinci, üçüncü, dördüncü haftası, yani Temmuz ayının ikinci, üçüncü, dördüncü haftaları tekrar piyasalarda ben iyimserliğin korunacağını, T L'nin döviz karşısında güç kazanacağını, özellikle e, gelişmekte olan piyasaların biraz daha olumlu ayrışacağını tahmin ediyorum. Neden? Bizim iç piyasalarda Temmuz'un ilk haftasıyla alakalı, swap anlaşmalarıyla alakalı tekrar yeni bir haber akışı beklediğimi ifade etmek isterim. Bu yeni haber akışı e, ister istemez dövizde tekrar geri çekilmeleri gündeme getirecek. Temmuz ayı içerisinde beklemiş olduğum altı yetmiş belki altı altmış sekiz lira seviyesi tekrar gündeme gelebilir. Bu da demek oluyor ki bu hafta ve önümüzdeki hafta yaşanacak yukarı yönlü dalgalanmaların kısmi olacağını, dar bant aralığında işlemler gerçekleştireceğini, hem gram tarafında hem dolar T L kurunda yükselişlerin kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. O yüzden dolar T L kurundaki yukarı yönlü atakların sınırlı kalacağını, Birkaç gün belki dalgalanabilir ama aman aman dolar uçtu gitti benim için geçerli değil. O yüzden hem döviz tarafında hem de altının gram tarafında yükselişlerin kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. Ama tekrar ifade etmek isterim. Önümüzdeki iki ay boyunca ben ekonomi değil dış politika tarafındaki gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğim. Bizim için önemli olan hususlar ve kaideler şu. Libya'daki gelişmeler bizi direkt Türk ekonomilerini, yani yurt içi piyasalarını olumlu ya da olumsuz yönde etkileyecek unsurların başına geliyor. Libya'da yaşanan gelişmeler. Ee, Ayasofya konusu var bu hafta. Bu tarafı yakından takip etmeye devam edeceğim. Onun haricinde de e, tekrar Orta Doğu'daki, Suriye'deki gelişmelerde ister istemez yurt içi piyasalarda oynaklığı ve hareketliliği biraz daha artıran gelişmeler olmaya devam edecek. O yüzden e, bu hafta çok gergin olmayan, biraz daha yatay seyirde olan bir hafta bekliyorum. Özellikle daha önceki videolarımda da ve Twitter mesajlarımda da e, belirttiğim gibi New York'un fiziki altın teslimatı var arkadaşlar. Bu fiziki altın teslimatı ile alakalı süreç altın fiyatlarını her ne kadar e, güçlendirse de burada yaşanacak senaryolar benim için sürpriz olmayacak. Yani fiziki altın teslimatlarındaki fiyat bant aralığı New York için önemli olacak. Ben İsviçre ile A B D arasındaki yaşanan yaklaşık altı ay süren e, bu sürecin fiyatlamalara nasıl yansıyacağını yakından takip etmeye devam ediyorum. İsviçre ve A B D arasında yaşanan, İsviçre özellikle dolar üzerinde, dolar varlıkları üzerinde ve Trump üzerinde kamuoyunda, sosyal medyada ya da haber bültenlerinde ya da aracı şirketler tarafından baskı oluşturmaya devam ediyor. A B D de ister istemez müşterilerinin fiziki altınlarını kendi ülkesinden kaçırmak istemiyor. İsviçre'de kendisi kapmak istiyor. Diğer ülkeler de kendisi kapmak istiyor. Çünkü bu pandemi ortamında fiziki altınlar arkadaşlar yer değiştirmek istiyor. Müşteriler çeşitli ülkelere güvenmiyor. Mesela Trump'ın politikaları biraz daha agresif olduğu için, söylemleri biraz daha agresif olduğu için insanlar burada fiziki altın varlıklarını çekmeye çalışıyor. Londra'da bakıyorsunuz, özellikle Londra'daki bu e, Avrupa Birliği'nden ayrılma süreci de ister istemez insanların tekrar ekonomisi toparlayabilir mi ya da resesyon riski olabilir mi düşünceleri de Londra'daki fiziki altınların çekimine neden oluyor. Ya da müşteriler, yani fiziki altın sahipleri, ben devletlere, hükümetlere fiziki altınlarımı teslim etmek istemiyorum, kendim fizik olarak muhafaza etmek istiyorum düşüncesinde de olabilirler. Ama sonuca baktığımız zaman ülkelerdeki muhafaza edilen, saklanan fiziki altınlar bu pandemi süreciyle birlikte Yer değiştiriyor. İşte bu yer değişiklikleri hareketlilikte altın fiyatlarına mutlaka yansıyacaktır. Dolayısıyla bu ay sonunda, yani bu iki üç gün, bu cuma gününe kadar olan süreçteki altın fiyatlarının nedenini buraya bağlayacağım. Yani jeopolitik risklerden kaynaklanan ya da Covid on dokuzun ikinci dalgasından kaynaklanan nedenlere değil de bu fiziki altın teslimatlarındaki süreci yakından takip edeceğimi ifade etmek isterim. Borsa İstanbul Yüz Endeksi biliyorsunuz yüz on dört bin altı yüz altmış sekiz puan seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Dolar kurundaki tekrar aşağı yönlü trend devam ederse yüz on beş bin puan seviyesinin üzerinden ataklar yapabilir. Ama ben günlük bazda ya da bu hafta da olabilir. Geçen hafta bekliyordum mesela. Yine yüzde iki civarında bir kar satışı bekliyorum. Yaşanırsa da benim için sürpriz olmaz. İşte dolar kurundaki altı seksen dört altı seksen beş aralığını yatay seyrini yine takip etmeye devam ediyorum. Önemli olan bu Temmuz ayı içerisinde T L'de ve T L varlıkları üzerindeki güçlenmenin benim nazarımda önemli olacağını, döviz tarafındaki yükselişlerin çok da kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. O yüzden altının gram fiyatı da paralel olarak yükselişlerin çok da kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. bir Haziran itibariyle kapalı çarşı piyasası açıldı. Tarihinde ilk kez doksan gün kapalı kaldı. Çoğu kuyumcu mağazaları da kapalı kalmıştı. bir Haziran'dan itibaren genelde insanların, yani vatandaşların, tasarruf sahiplerinin yastık altındaki fiziki altınları çıkararak nakide döndüğünü de üç hafta boyunca yoğun bir şekilde gördük. Yani herkes ev almak için, araç almak için ya da borcunu kapatmak için üç haftadır yastık altındaki birikimlerini çıkardı. Herkes konuta yönlendi. Bozduran herkese tek tek sordum. Ne yapacaksınız? Herkes kredi kullanıyor. Düşük faiz ortamından yararlanmak için herkes ev alıyor. Dün yine haber akışlarında gördünüz, konutlarda, konut satışlarında ciddi bir artış var ve bu artış Temmuz ayında da ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Neden? Çünkü altınlarını bozdurmaya gelen müşterilerde de bir yoğunluk yaşanıyor. Bu yoğunluk Temmuz ayında tekrar devam eder. Şu anda T L'sini hazırlayan ancak ev arayışında olan birçok insan, biliyorsunuz sınavlar falan da bitti. Bundan sonra daha çok, daha rahat ev arayışında olacaklar. Dolayısıyla Temmuz ayında tekrar yoğun bir e, altın bozumu ve T L'ye dönüş beraberinde konut sektöründe ciddi bir talep artışıyla karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Olayın e, işte Efendim faizler düşük ama konut fiyatları arttı. Bu aradaki balon ne olacak falan konuları tartışmalı. O beni bağlamıyor. Ben işin yastık altındaki altınlar piyasaya çıkıyor. Bunlar nakite dönüyor ve sonuçta insanlar konut almak için e, herkes sırada, herkes bankada ve ciddi anlamda da piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında herkesin T L'ye döndüğü, hurda altınların yani geri dönüşümün çok yoğun yaşandığı bir süreci de geçirdiğimizi belirtmek isterim. Önümüzdeki aylarda tekrar bu trend devam edebilir. Artık konut sektöründe fiyatlar şöyle olmuş, böyle olmuş, üstüne yüzde on koymuşlar, yüzde yirmi koymuşlar falan. O benim uzmanlık alanı e, işim değil. Ama gördüğüm tek bir şey var. yirmi yıldır bu ülkede herkes konut fiyatları balon, konut fiyatları balon, konut fiyatları balon diye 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 bu balonu bir türlü patladığını görmedim. Nasıl bir balon bunu da anlamış değilim. Benim için önemli olan şu: dövize bağımlılığı devam eden bir ülkede dövizle maliyeti olan bir inşaat sektörünün düşmesini, yani fiyatların düşmesini beklemenin ben nasıl bir mantık olduğunu arkadaşlar çözemiyorum. Yani siz dövizle mal ediyorsunuz, sürekli inşaat sektörüne odaklanıyorsunuz. Herkesin konut alarak, ev alarak, yani adamın barınma ihtiyacını görmüş, kendi oturmaya dairesi var, ikinciyi alıyor, üçüncüyü alıyor. Böyle bir rağbet var ve sürekli fiyatlar yükseliyor. Alan herkes memnun. İşte kirasından tutun da e, artışına kadar, değer artışına kadar herkes memnun hayatında. Ve bu konut fiyatlarının halen işte balon çökecek, almayın. Ben biraz garipsiyorum. Yani benim nazarımda biraz tuhaf. Dövize bağımlılığın devam ediyor mu? Ediyor. Dövize e, maliyetin var mı? Var. Yani dövize maliyeti olan bir sektörün dolar, şimdi doları diyorsun. Yani şöyle bir tezat da var yani. Şimdi doların on lira olacağını söylüyorsun. Konut fiyatlarının balon olacağını söylüyorsun. Konut fiyatlarının gerileyeceğini söylüyorsun. Bu, bu bence çelişki. Tuhaf yani. O yüzden arkadaşlar benim nazarımda konut fiyatları falan düşecek, bilmem ne olacak. Ya son yirmi yıldır böyle. Herkes kendi oturduğu dairenin maliyetini çıkarsın. Bugünkü değerini düşünsün. Yani T L bazında. İşte ben bunu altına bağlayacağım, dövize bağlayacağım kısmı değil. T L bazında. Senin paran değer kazanmıştır, değer kaybetmiştir. O ayrı bir şey. O ayrı tartışılacak konu. Ama örnek veriyorum. seksen bin liraya aldın mı? Bugün üç yüz bin lira mı? dört yüz bin. Ben bu T L getirisine bakarım. T L tarafındaki şeyine bakarım. Maliyetine bakarım. E düşmüyor. E şimdi sen on yıl önce balon dediğin fiyat yüz bin liraya alacaktın. Bugün üç yüz bin lira olmuş. Ve her yılda her ne kadar bağırsanız da çağırsanız da fiyatlar yüksek bilmem ne. Bu böyle. Yani çünkü dövize maliyet, yani demirin maliyeti, çimentonun maliyeti, elektrik kablolarının maliyeti, her şeyin maliyeti döviz maliyeti ve fiyatların balon olduğunu söyleyen bir kesim var. Bana çok inandırıcı gelmiyor. Ama ne hikmetse bu kesim doların on lira olacağını söylüyor. İnşaatların balon ve çökeceğini söylüyor. Bu da ilginç arkadaşlar. Herkesin aklı kendine yetiyor.
Dediğim gibi e, bu hafta piyasalarda çok aman aman bir agresif böyle yok uçtu gitti, yok çöktü falan tarzında bir beklentim yok. Her şey yolunda devam ediyor. Önümüzdeki iki ay boyunca tekrar dış politika tarafını takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. İşimize gücümüze e, sahip çıkmaya devam ediyoruz. Akıl verenlerle değil, biz elimizde olan nimetlere sahip çıkarak yolumuzu sürdürüyoruz. Dünyanın çivisi çıkmışken biz e, ekmeğimize sımsıkı sarılmaya devam ediyoruz. Benim gibi onlarca, yüzlerce kişi var. Her gün dinliyorsunuz. Her fırsatta dinliyorsunuz. Ama sonuçta kararı kendiniz veriyorsunuz. Duygularımızla değil, aklımızla hareket ediyoruz arkadaşlar. Döviz fiyatları düşer de, yükselir de. Altın fiyatları düşer de, yükselir de. Önemli olan finans piyasalarında hiçbir şeyin imkansız olmaz böyle bir düşünceye sahip olmayın. İki sene önce hatırlarsınız iki bin on sekiz yılında yedi yirmi yedi lira seviye, yedi yirmi üç lira seviyesini gördü. üç ay sonra bir bakıyorsunuz beş küsür lira seviyesini gördü. yedi lira seviyesindeyken herkese el birliğiyle on lira olacak falan söylüyordu. üç ay sonra bir bakıyorsunuz beş küsür lira. Hani imkansızdı, hani on lira olacaktı. Efendim altı küsür lira seviyesindeydi. yedi yirmi yediye kadar çıktı. Efendim biz dövizin belini kırdık, artık dolar yükselmez. Niye yükselmiyormuş? Bugün altı seksen beş lira. Yarın agresif bir fiyatlama, bir gelişme yaşanır. sekiz lira da olabilir. Bu da sürpriz değil. Nasrettin Hoca'nın hikayesi var ya, doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Yani bugün altının gram fiyatı üç yüz doksan lira, tamam. Mart ayında üç yüz kırk iki lira seviyesinden iki yüz doksan iki, iki yüz doksan dokuz lira seviyesine kadar geriledi mi? Geriledi, tamam. Mayıs ayında üç yüz doksan altı lira seviyesini görüp de Haziran ayının ilk haftasında üç yüz altmış beş lira seviyesine kadar düştü mü? Yani otuz bir liralık bir değer kaybı oldu mu? Oldu. Şu anda üç yüz doksan lira seviyesinden üç yüz kırk lira seviyesine kadar düşer mi? Düşer. Niye olmaz? Ya olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.